Herkese merhaba, ben Tuğçe. Simya Evi'nin kanalına hoş geldiniz. Bugün yağlı cilt tipine sahip olan kişilere bakım önerilerinde bulunacağım. Yağlı cilt tiplerinde sebum üretimi normalin üzerindedir. Bu sebeple yağlı cilt tipine sahip olan kişiler sivilceye ve siyah noktaya daha fazla meyillidirler. Ve ciltlerinde olan fazla yağdan, fazla sebumdan oluşan parlaklıktan genel olarak rahatsızdırlar. Şimdi birkaç öneride bulunacağım. Umuyorum ki verdiğim öneriler size fayda sağlayacaktır. Öncelikle çift aşamalı temizliği önereceğim. Tabii ki de bunu bütün cilt tiplerine öneriyorum aslında. Özellikle bunu yağlı cilt tipinde belirtmemin sebebi ise şu. Çift aşamalı temizliğin birinci aşamasında yağ bazlı temizleyici kullanılıyor. Ve genelde yağlı ciltler bu yağ bazlı temizleyiciyi kullanmaktan çekiniyorlar. Çünkü ciltlerine daha fazla yağ oluşmasına sebep olacağını ya da daha fazla e, sivilceye sebep olacağını düşünüyorlar. Aslında bu tamamen yanlış. Aksine gerçek olan şu, e, yağ bazlı temizleyici kullanıldığında cilt daha fazla arınmış olur o fazla sebumdan. Hem de daha az akne, daha az siyah nokta, yani cilt daha güzel bir şekilde arınmış olur. O yüzden e, çift aşamalı temizliği rutininize dahil etmenizi öneririm. İkinci önereceğim şey gün içerisinde cildinizi çok fazla yıkamamanız. Genelde çünkü e, yağlı cilt tipine sahip olan kişilerden cildimi çok fazla yıkıyorum diye duyuyorum ben. Hatta günde cildini beş kere yıkayan olduğunu bile duydum. Bu çok fazla. Çünkü cildinizi bu kadar fazla yıkarsanız hem cilt bariyerinize zarar verirsiniz, hem de cildiniz alarm verir ve daha fazla sebum üretmeye başlar. Cildinizi günde iki kere yıkamanız yeterli aslında. Bir sabah ve bir akşam ve kendi cilt tipinize uygun yıkama jeliyle yıkayabilirsiniz. Clear and Shine serisinden, Simya Evi'nin Clear and Shine serisinden su bazlı yıkama jelini seçebilirsiniz. Ve eğer ki bir cihaz kullanıyorsanız yüzünüzü yıkamak için, o titreşimli olan cihazlardan bahsediyorum. E, onu da günde bir kere kullanırsanız sizin için daha iyi olur. Sabah akşam onu kullanmanızı çok önermem. Üçüncü önerim ise nemlendirici kullanmanız olur. Çünkü yağlı ciltler genelde nemlendirici kullanmaktan çekiniyorlar. Çünkü yine ciltlerinin daha fazla yağlanacağını düşünüyorlar ve bundan korkuyorlar. Ve zaten e, cildim yağlı, yani zaten bu yağdan dolayı cildim nemli, nemlendiriciye gerek yok diye düşünüyorlar. E, aslında bu da çok doğru bir bakış açısı değil. Çünkü cildin e, yağı ve nemi farklı şeyler. Yani cildin yağ ve nem dengesini de korumak gerekiyor. Cildin neme de ihtiyacı var. E, eğer ki siz cildinizi nemlendirmezseniz zaten cildiniz e, bu nemi daha fazla sebum üreterek sağlamaya çalışacak. Yine cildiniz daha fazla yağlı olacaktır. E, tabii ki kullanacağınız e, nemlendiriciyi kendi cilt tipinize uygun seçerseniz hem cildinizi nemlendirmiş olursunuz hem de E, kullandığınız nemlendirici cildinizde ekstra bir sivilce ya da bir ağırlık yapmamış olur. Yine Simya Evi'nden Clear and Shine serisindeki su bazlı nemlendiriciyi kullanabilirsiniz. Bir diğer önerim size kil maskesi uygulamanız olur. E, haftalık bakım olarak tabii ki de. Haftada bir, iki veya bazı ciltlerde duyuyorum üç kere kullanıldığını. Bu sizin tamamen, e, cildinizdeki ihtiyaca göre karar verebileceğiniz bir şey. Haftadaki kullanma sıklığınız. Bence haftada iki kere kullanmanız yeterli olacaktır. Yani üç günde bir yaptığınızda sizin için yeterli olacağını düşünüyorum. E, bir diğer önerim ise peeling yapmanız olur. Hatta B H A içeren peeling kullanırsanız sizin için çok iyi olur. Çünkü B H A, e, gözeneklerimizin içine de girebilen ve gözeneklerimizin içini arındıran bir içeriktir. Bu sebeple, e, sizin için çok iyi olacaktır. Gözeneklerinizin içi temiz olduğu için, e, siyah nokta olmayacak. Cildiniz, e, daha arınmış olacak ve daha az sivilce anlamına geliyor bu. Yani en çok, e, rahatsız olduğunuz <laughs> konu çünkü bu. E, bir diğer, e, vereceğim öneri ise, e, eğer ki serum kullanıyorsanız, e, bu serumun içeriğini kendi, e, yani yağlı cilt tiplerine iyi gelen içeriklerden seçmenizi öneririm. Yani daha çok sebum dengelemesi sağlayan, e, sivilceleri baskılayan içerikler olabilir. Mesela niasinamid içeren serum kullanabilirsiniz veya yeşil çay içeren veya çay ağacı yağı içeren. Eminim daha fazla, e, içerik vardır. Benim şu an aklıma gelen, e, içerikler bunlar. Niasinamid zaten, e, çok fazla popüler. Hem nem dengesini sağlıyor cilt hem de sebum dengesini sağlıyor ve daha birçok faydası var. E, bunlara dikkat edebilirsiniz. Eğer ki serum kullanmıyorsanız, e, nemlendiricinizi de bu içeriklerden birine sahip olan bir nemlendirici seçebilirsiniz. Zaten Simya Evi'ndeki Clear and Shine serisi tam anlamıyla, e, size göre karma ve yağlı ciltler için gerçekten çok çok uygun. İçerisinde hem zaten B H A var, e, niacinamide var hem de bir yandan, e, nemlendirici içerikler var. Yani aslında bu seriyi kullandığınızda bütün ihtiyaçlarınızı karşılamış oluyorsunuz. E, benim size vereceğim öneriler bu kadar. E, bir de şunu söylemek istiyorum, unuttum. E, çok fazla cildinizde sivilce çıktığı için, e, bunları, e, sıkmak istiyor olabilirsiniz. Ama sıkmayın çünkü sıktığınızda gerçekten iz kalıyor. Bunu da bildiğinizi biliyorum ama özellikle söylemek istedim. E, genelde o çıkan sivilceler çok can sıkıcı olabiliyor. Hatta ben de bazen dayanamayıp sıkıyorum. Yani bu çok yanlış. Sonra sonuçlarından memnun kalmıyoruz ve üzülüyoruz tabii ki cildimizdeki o izlerden. E, bunun için de size bir öneride bulunacağım. Simya Evi'nde hassas ciltler için, e, rolon şeklinde bir yağ var ve o yağı çıkan sivilcenize böyle pıt pıt şeklinde sürdüğünüzde, günde iki üç defa sürüyorum ben. E, sivilcenizin iz kalmadan, e, geçmesini sağlar. Yani ben o şekilde sonuç aldım. Kendim memnun kaldığım için size de önermek istedim. Umuyorum ki siz de denerseniz memnun kalırsınız. E, dediğim gibi benim önerilerim bu kadar. Sizin de daha farklı önerileriniz varsa eğer yorumlarda buluşalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.